Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Ee, yeni başlayan arkadaşlar için daha çok etkili olacaktır bu paylaşacağım video. Oda kartı nasıl alınır onu paylaşacağım. Oda kartını nereden alabilirsiniz diye. Ben ilk başladığımda hala yeniyim gerçi ama ilk başladığımda bayağı zorlanmıştım bulmakta. Şu kısımdan klana katılıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dükkan kısmından satın alabilirsiniz. Buradan istediğiniz bazı eşyalar varsa onları da satın alabilirsiniz. Şöyle tıklıyoruz. Ben de bir tane alayım hazır girmişken. Yardımcı olursanız seviniriz. Abone sayımız bayağı az. Kanalımız yeni. Ee, devamı gelecektir videoların arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.